Herkese yeni bir günden merhaba. Bugün günlerden cumartesi. Neredeyse öğleni geçti, akşam oluyor. Ben şimdi kamerayı elime aldım. Dedim yemek yaparken bari çek. Yemek dediğimde en pratik olanından, çabuk olanından. Sabah kalktık. Çocuklara kahvaltılarını yaptırdım. Ardından hemen saat 10'da gittik değil mi? Evet, saat 10'da oradaydık. Bir arkadaşımla, onun da iki tane çocuğu var. Emine ile hatırlarsınız. Onu bir videomda çekmiştim. Daha doğrusu çekmedim, <laughs> sesini çekmiştim. Onunla beraber gittik. Onun da iki tane çocuğu var. Çocukları havuza götürdük. Kapalı havuza. Çok güzel bir yere gittik burada. Çocuklar çok eğlendi. Yoruldular. Kuzey hatta arabada uyudu. Elimde taşıdım yukarıya kadar. Tam kapıdan girdim, tekrardan uyandı. Bu defa ayaklarımda sallamak zorunda kaldım, tekrardan uykuya dalsın diye. O uyudu, onu yatırdım. Kuzey'in peşinden koştum. Yani başka bir şey yapmadım. Sırf Kuzey'le oynadım. Yani 3 saat orada kaldık. 3 saat boyunca Kuzey'le oynadım ve yoruldum yani. Acayip yoruldum. Hiç korkusu yok. Öyle zıplıyor ki o bebek havuzunda. Yani böyle basamakların üzerine çıkıyor. Anne bak diyor, zıplıyor. Ablasından görüyor ya, ablası yüzebiliyor. Onun gibi yapıyormuş gibi gösteriyor. Bu arada ablamız için de çok sevindim. Yüzmeyi çok iyi öğrendi artık. Onu orada yani neredeyse tek başına bıraktım yani. Irmağa bakamadım bile. Çünkü orada bir sürü havuz var gittiğimiz yerde. Biz daha çok bebek havuzundaydık. Irmak ise yüzmek istiyor ya da kaydıraklara binmek istiyor. Onun peşinden gidemiyorum. Küçüğü bırakamıyorum bu defa.
Şey yaptım. Irmak'ı direkt bıraktım yani Emine ablasıyla, diğer Emine'nin çocuklarıyla kaydırağa bindiler, yüzdüler. Vallahi onları bilmiyorum ne yaptığını. Ben bir tek Kuzey'leydim. İleride Kuzey'i de öğrenince yüzmeyi daha bir rahat olurum öyle yerlerde diye düşünüyorum. İnşallah. Bakalım. Ama yüzme hevesi var. Oyuncakları 3 tane araba götürdük evden. Oyuncaklarını suyun içine atıyor. Kimseye oyuncaklarını aldırtmıyor. Kendisi böyle gözlerini kapıyor. Anne bak diyor, dalıyormuş. Yani lafta dalıyormuş <laughs> gibi yapıyor. Dalarak oyuncaklarını alıp çıkıyor. Öyle yani. Güzeldi. Çocuklar orada biraz atıştırdılar. Biz Emine ile birer kahve içtik. Güzeldi yani. Güzel bir gündü. Şimdi de en hızlısından çocuklara ve onların en sevdiği şey nedir? Makarnadır tabii ki de. Makarna yapacağım. Yani yaptım daha doğrusu. <laughs> Tereyağı koydum. Biraz peynir. Biraz da şu sostan koyacağım. Bu pesto sosu Barilla'nın domates sosu. Bu çok güzel oluyor bu. Çocuklar da seviyor bu sosu. Acı değil. Önce bir yemek yedireyim biraz onlara. Ondan sonra bakarım ya. Hava hala iyiyse çıkarım yani. Şimdi makarnam neredeyse hazır. Bitti sayılır. Burada da tavuk pişireceğim yanına böyle makarnanın. Tabii ki de hazır tavuk. Ben yapmadım. Ama çocuklar seviyor yani. Şimdi doğruya doğru. Seviyorlar. Sevdiği şeyi yesinler bugün de, ne yapayım yani. Bu yorgunlukla kalkıp başka yemek yapamam. Bunu böyle yağsız fritözde yapacağım. Aynı zamanda çamaşır da attım makineye. O kadar çok çamaşırım var ki bugün yarın sırf çamaşırla ilgileneceğim herhalde. Poşet de biz getirdik. Havlular, mayolar. Olsun, yıkarız. İşimiz ne? <laughs> Yağsız fritözde yapıyorum. Sağlıksız şeyi birazcık sağlıklı hale getiriyorum. <laughs> Yok, tavuk bölümüne git tavuk. Evet.
Tamamdır. Şimdi Kuzey'i de uyandırayım. Biraz bir kendine gelsin. Ondan sonra yemeklerini yesinler. Hadi gel annem. Uyan artık. Bak seni kioska götüreceğim, gel. Gel annem gel. Ben oğlumu kioska götüreceğim. İsterseniz gidebiliriz annem. Hava güzel. Ama çabucak yemeğinizi yerseniz gideriz. Ne kadar çok yapmışım makarna ya. Kim yiyecek bu makarnayı? Elimin de ayarı hiç yok.
Merhaba.
Merhaba. Benim kızım çok güzel yüzüyor ablaları. Ya okulda da schwimmer oldun sen değil mi? Okulda da şey kaç hafta önceydi?
Schwimmer.
2 hafta önce mi? Evet, aşağı yukarı.
3 yok 3 3 3.
Evet işte <laughs> 3 hafta önce öğretmenleri Irmak'ı yüzme grubuna aldılar.
Bilmiyoruz.
Yani sınıfta yüzebilenler yüzme grubu deniliyor. Yüzemeyenler yüzemeyen grubu. Benim kızım artık.
Aslında ben hiç swimmer yapamıyordum.
Evet.
Sonra oldu.
Onun sayesinde ben de öğrendim yüzmeyi. Geçen sene onu hep kursa taşıdım. Yüzme kursuna yazdırmıştım. Irmak yüzme kursuna götüre götüre <laughs> ben de öğrendim yüzmeyi.
Ama sen...
İyi oluyor yani gidince.
Anne kaç abonentin var?
Çok abonentim yok annem. Yavaş yavaş geliyorlar. Buradan da gelenlere çok teşekkür ederim.
Olacak.
Gerçekten çok mutlu oluyorum. Bir tane bile gelse ona da mutlu oluyorum. Yani bayağı bir yorulmuş. Gerçekten <laughs> yani hiç yataktan kalkası yok çocuğun. Ama iyiydi ya. Arada sırada yapmak lazım yani. Hadi yazın yapıyoruz da kışın hiç canım istemiyor ya. Yapınca da diyorum iyi ki yaptım. Neyse bundan sonra bol bol yaparız. Değil mi Irmak? Beğendin değil mi orayı?
Asıl evet.
Irmak da sevdi orayı.
Kuzey darf ich dir was zeigen?
Ben de çok seviyorum. Jacuzziye girmek istedim ama giremedim. Jacuzzi'si de var. Bir önce gittiğimde Irmak'la Serce gitmiştim. O zaman Irmak yüzebildiği için rahat oluyordu yani. Jacuzziye girmiştim. Bu defa Kuzey'le gittiğim için giremedim. Aslında Kuzey'le bir defa girdim içeriye ama istemedi, sevmedi, çıkmak istedi. Çıktık. Neyse bir daha girip. <laughs> Ay hadi sen de piş ya. Tavuklarım da pişti. Kız sen de mi yoksun? Yıkamada mısın? Ay, gerçi onları yıkadım ben, dur. Unuttum. Makineyi daha boşaltmadım ki. Yıkanmış şeylerle duruyor.
Keşke bu hafta gidip o istediğim bisikletten Kuzey'e alsaydım ya. Havalar artık iyi. Ona şu iki tekerlekli bisikletler var ya, hani bu çevirmeden sadece ayaklarını itiyor ya, o bisikletten almak istiyorum. İleride bisiklet sürmeyi öğrenmesi daha kolay oluyor onlarla. Onu almak istiyordum, bir türlü gitmedim ya. Bu hafta gideyim de alayım çocuğuma. Artık havalar güzel ya, böyle akşamları çıkarırım onları. Yani öğleden sonra falan hafta sonları çıkarırım yani, böyle güzel hava olursa. O zaman da öğrenir. İyi ki şu yağsız fritözler var. Bakar mısınız, ben buna sıfır yağ, hiç yağ koymadım. Sadece şu nuggetleri attım içine. İçindeki yağı size göstereyim. Zaten kendileri yağlı. Daha bunun neresine yağ koyayım? Neyse, ben şimdi çocuklara bunları yedireyim. Kuzey. Oy benim kuzuma. Oy yerim o ağzını, yerim yerim yerim. Güzel mi annem? Oy acıkmış benim oğlum. Çok yoruldu benim oğlum ya. Ama bir sütlaç bir o olmaz ki annem ya. Yok, bunu sonra ye. Önce yemeğini ye.
No.
O zaman sütlaçı ye, bunu yeme. <laughs> Allah'ım yarabbim. Neyse, o yemeğini yesin. Ben de burada. Dün sütlaç yapmıştım biliyorsunuz. Şöyle bir pasta kabım var. Ona koyayım dedim. Yoksa ben bunları hemen hallederim çıkarken. Bunları komşuma vereceğim. Emine'me. Zaten bana yakın yaşıyor. O da böyle çocuklarıyla tadına bir baksın dedim. Zaten kapıların önünden geçeceğiz arabayla. Oradan artık veririm kendisine. Ne yapıyorsun? Kaka mı oldu ellerin? Ne oldu? Ay dur. Gel silelim gel. Gel silelim anneciğim gel. Fikriye, sana söz vermiştim. Dükkanın önünü çekecektim ama maalesef çok kalabalık. Çekemiyorum. O yüzden dedim dükkanın içini çekeyim sana. <laughs> Şöyle çabucak. Bir saniye, birisi geliyor. Burası da bizim dükkan. Dışarıyı çekmeyeyim. Çok insan var. <laughs> Gazeteler, içecekler. Böyle.
Herkese ertesi günden merhaba. Bugün devam çekiyorum. Evet. Umarım iyisinizdir. Ben bugün tüm gün çamaşırlarla uğraşıyorum. Bütün hafta gezdik. Şimdi çamaşırla uğraşalım bir zahmet. Ütülemediğim şeyleri katladım, yerine yerleştirdim. Bir tek ütülenecek kıyafetlerim kaldı. Onları da birazdan ütüleyeceğim. Ama öncesinde bir kahve molası ver. Dün arkadaşıma sütlaç götürmüştüm. O da pasta yapmış. <laughs> Bana pasta verdi. Verme dedim ama zorla verdi. İlla al al. Ben de aldım. Zaten güzel pastalar yapıyor kendisi. Bayağı bir beceriklidir arkadaşım. Şimdi onun pastasını yiyeceğim. Irmak, sen de istiyorsun değil mi annem? Sana da bir parça koyayım.
Kahve molasından sonra da ütüye geçeceğim. Kuzey hala uyuyor. Onu da uyandırmam lazım. Çok uyumasın yoksa akşam uyumaz. Ama önce bir pasta keyfi yapacağım. Gerçekten çok yoruldum. Böyle gezersen böyle yorulursun işte. O kadar biriktirdim ki işleri.
Merhaba arkadaşlar. Bu benim.
Hangisini istersin aşkım? Hangisini istersen onu alabilirsin.
Tamam.
Neyse, pastamız da bu şekilde.
Wieso ist es nicht deine Dino malen?